C H P'li belediyelerin olduğu kentlerde sosyal hayat var.
Merhabalar Halk T V izleyicileri. Ee, bugün bizim çok sevdiğimiz bir yerdeyiz. Barış'ın başkenti diyorsunuz gerçi, başkanımız hep öyle söylüyor. Muhteşem bir yerdeyiz. Harika bir hava var ve başkanımızla beraberiz. Nasılsınız?
Sağ olun, hoş geldiniz aslanım.
Hoş bulduk.
Ee, evet, çok güzel bir hava.
Kasım'ın ortasındayız. Ama e, evet. Hı hı.
E, tabii burası bizim e, Mudanya'mızın çok güzel bir beldesi, tarihi bir belde, Trilye beldesindeyiz. Bunu da söylemek istiyorum ve Çamlı Kahve mevkiindeyiz.
Evet.
E, burası e, biliyorsunuz Trilye'miz bin dokuz yüz yirmi dörtten öncesinde Rumların çokça yaşadığı, çoğunlukta yaşadığı bir beldemiz. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi dört Lozan Antlaşması'ndan sonra mübadeleyle buradan yaşayan Rumlar Yunanistan'a gitmiş. İşte diğer Girit'ten ve diğer yerlerde yaşayan Türkler de bizler de buraya gelip yerleşmişiz. Bu anlamda hem geçmişe dönük yabancı dinlere ait yapıları da olan, e, dini anlamda yapıları da olan çok değerli bir kentimiz.
Evet ve iç içe yaşıyorlar. Hiç, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani bütün herkes burada çok mutlu bir şekilde yaşıyor.
Evet, çok mutlu, çok mutlu tabii.
<laughs> Şey, programdan önce çok güzel bir anı anlattınız. Ben onu Halk T V ekranlarından bir kez daha anlatmanızı isteyeceğim çünkü çok etkileyici.
Evet. Şimdi biliyorsunuz otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladığımız gün, yani e, barış sembolünü e, su üstünde insanlarla dört yüz altmış kişiyle yaparak dünya rekoru kırdığımız gün, gün, barış rekorunu kırdığımız gün biliyorsunuz beraberdik. Çok güzel bir beldemizdeydik.
Beraberdik. Çok güzeldi. Çok güzeldi.
Daha sonrasında biz dört Eylül'de Yunanistan'a gittik. Orada kardeş belediyelerimiz var. Onlarla e, davet etmişlerdi. Oradaki görüşmemizde e, Atina'ya yakın Rafina e, kentinin belediye başkanı Trilye'den giden bir Rum ailenin torunu. Öyle de bir tesadüf var.
Evet.
E, başkan yardımcısı da bin dokuz yüz altmış dört olaylarında İstanbul'da e, yaşıyormuş. Yunanistan'a göç etmek zorunda kalmışlar. Orada yaşıyor. İlk bir iki gün bize karşı biraz ön yargılıydı açıkçası. <laughs> Bizler de biraz e, üzülmüştük tabii ki.
Neden bu şekilde, değil mi?
Neden diye. Tabii ki tahmin etmiştik yani bildiğimiz için. E, ancak üçüncü gün ismi Angelos. Eğer bizi izlerse e, ona da e, ve belediye başkanımız Vasilis Pistikidis'e de selamlarımı iletelim.
Evet. Hı hı.
E, ve söyleyeceğim, bizi izlemelerini isteyeceğim. E, üçüncü gün dedi ki oturduk böyle eşimle beraber, o da eşimle beraber. Gözlerinden yaşlar gelmeye başladı. Hayri dedi, sen dedi benim düşüncelerimi değiştirdin.
Sen dedi buraya geldiğinden beri barış diyorsun, insan diyorsun dedi. Kardeşlik diyorsun dedi. İşte geçmişini anlattı, böyle böyle çok üzüldüğünü, Türkiye'ye karşı böyle bir sevgisizliğinin olduğunu söyledi. Ama şimdi dedi ben Türkiye'yi özledim dedi.
Ne kadar güzel bir şey.
Sen anlatınca böyle dedi. Ve daha sonra işte iki gün sonra oradan ayrıldık biz. Gözyaşlarımla ayrıldık. O gün sabahleyin erkenden kalkıyor Angelos. Dışişlerinin temsilciliğine gidiyor. Ve diyor ki ben Mudanya vatandaşı olacağım.
Ya muhteşem bir anı yani gerçekten.
Yani öyle bir güzellik yaşadık. E, bu da barışın ve kardeşliğin ne kadar önemli olduğunu, tüm dünya insanlarının artık kucaklaşması gerektiğini, birbirlerine sevgiyle, saygıyla yaklaşması gerektiğini bir çok açık örneği.
Kesinlikle çok önemli bir örnek.
Evet.
Ee, barış sembolünü Mudanya'dan yaptınız ve dünya rekoru kırıldı başkanım.
Evet. Evet.
Bundan sonra devam edecek diye biliyorum. Sizin önderliğinizde bir var böyle bir proje.
Evet. E, bunu daha da e, evrensel hale dönüştürme çabamız var. Çünkü artık Mudanya'da barış, Türkiye'de barış, dünyada barış e, tartışmasız bütün insanların kabullenmesi gereken, öncelikle isteyerek e, kabullenmesi gereken bir kavram. Bu şey yaşam biçimi. Bunu bizim e, dünya e, ülkelerinde de paylaşmamız için bir görüşmemiz oldu. Kardeş belediyelerimizle birlikte Yunanistan'da iki kardeş belediyemiz var. Biri Rafina, biri de buradan giden yine Mudanya'mızdan giden Rumların e, kurduğum yeni Mudanya var. Nea Mudanya ve Trilye'de var aynı şekilde.
Niye Mudanya? Doğru.
Oradaki kardeşlerimizle de görüştüğümüzde bu barış e, projesini her yıl bir kardeş belediyede kırarak, sayıyı arttırarak, kardeş belediyeden insanların katılımıyla festivale dönüştürerek, folklor, kültürel, sanatsal etkinlikler, sportif etkinlikler dahil ve de orada beni e, maraton şehrine götürdüler.
Rekorlar kırılarak. Çok güzel.
İlk maratonun e, çıkış e, çıkışın olduğu yere, başlangıcının olduğu yere. Orada da şöyle bir karar aldık. Barış dünyanın en anlamlı ve en uzun maratonu. Dedik ki bu barış maratonunu biz her sene bir kentte, bir kardeş belediyede kıralım. Bütün dünyaya duyuralım. Çünkü artık dünyada herkesin barış diye haykırması gerekiyor. Ve bu rekoru sanıyorum önümüzdeki yıl inşallah sizler de tekrar birlikte oluruz.
Tabii ki, tabii ki.
Kardeş belediyemizde Yunanistan'da kırmış olacağız.
Çok güzel.
Oradan da bütün dünyayı haykırmış olacağız.
Evet.
Sonsuza dek barış.
Barış diyorsunuz. Her zaman söylediğiniz şey sizin.
Her zaman.
Barış, kardeşlik demişken başkanım, ülkemizde maalesef çok kötü günler geçirdik. yedi Haziran'dan sonra özellikle nedense silahlar patladı, işte şehitli haberleri, şudur budur, birçok e, olumsuz olaylar yaşadık ama bir Kasım'da herkesin bir umudu vardı ve e, ses, derinden bir sessizlik vardı.
Evet. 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 Evet.
Ama bir Kasım'da çok farklı bir e, seçim sonucu gördük biz. Birçok insanın şaşırdığı bir seçim sonucu gördük.
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Yani açıkçası bir Kasım seçimlerine doğru gelirken e, bu sessizliğin ben hep hayra olmasını, bizden yana olmasını, demokrasiden, özgürlüklerden yana olmasını, barıştan yana olmasını çok e, istiyordum. Böyle olacağını da tahmin ediyordum. Çünkü insanların bu sessizliği o güne kadar, yani bundan sonra da devam edecektir bu baskılara karşı, bu zulme karşı, ülkemizin içerisindeki yaşadığı bu terör olaylarının art, her gün artarak, giderek artan bir şekilde çoğalmasına karşı insanlarımız bir tepki verecektir.
Evet.
Yani bir e, daha doğrusu gerçekler doğrultusunda kendi yaşamlarını özgürlükten yana tercih edeceklerdir diye e, düşünüyordum.
Evet.
Fakat yanıldık genel anlamda. Tabii çeşitli sosyolojik nedenleri var. Bunları e, önümüzdeki toplum bilimciler, sosyal bilimciler tartışacak.
Evet.
Bizler de tabii ki katkı vereceğiz neden için diye. Gerçi biz kendimiz ilçe olarak, Mudanya olarak bir kaybımız yok.
Arttırdınız hatta değil mi bir miktar?
Yani yüzde kırk beşi yedi, yedi Haziran'da aynı şeyi tutturduk ama yerel seçimlerin üzerindeyiz.
Hı hı.
Yani onu da söylemek istiyorum.
Peki piyasada, yani daha doğrusu sahada şöyle bir algı var. Cumhuriyet Halk Partisi e, neden başarılı olamıyor?
Evet.
Neden başarısız? Hemen e, işte faturasını birilerine kesme ve genel başkanı şu anda biliyorsunuz bir olağanüstü kurultay e, talepleri oldu.
Evet. Hı hı.
E, bu, bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Yani gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu başarısız mı oldu?
Ben şunu söylemek istiyorum çok açık ve net. Bizim partimizin genel başkanlık sorunu yoktur. Mükemmel bir genel başkanımız var. Bunu herhangi bir şekilde yağcılık olsun veya şey anlamında da söylemiyorum. Evet. Ben sadece bunu her yerde söylüyorum. Dün de söylüyordum, bugün de söylüyorum, yarın da söyleyeceğim. Mükemmel bir insan genel başkanımız olmuş. Bu insan benim yıllardır, yani çocukluğumdan beri siyasetin içerisinde olduğum gibi için seksen öncesi de dahil gördüğüm en çalışkan genel başkan.
Kesinlikle.
Yani e, ve çok demokrat, çok anlayışlı, çok insancıl. E, ben buradan e, tekrar mesajımı tekrarlarsam, e, bizim genel başkanlık sorunumuz değil. Mükemmel bir genel başkanımız var. Onun kıymetini bilelim. Ona destek olacak. Onun gibi, onun kadar çalışan, hiç değilse onda biri kadar çalışan örgütleri iş başına getirelim.
Doğru. Özellikle son iki seçimde mükemmel çalışı, yağmur demeden, çamur demeden biz bizzat takip ediyoruz.
Mükemmel bir performans. Mükemmel, mükemmel bir performans. Yani ben de seçim öncesi sekiz on mitingler yaptığımı biliyorum.
Evet.
Ama baktım genel başkanımız e, en az e, hem gençlik olarak da çok e, dinamik, e, performans çok yüksek. Yani tartışılmaz ve konuşmalar da zaten mükemmel.
Ya gençlere adadı bir de.
Pro, pro,
Bu son seçimi biliyorsunuz gençlere adıyorum dedi.
çok enteresan.
Yani bunu e, bir partinin yapması, gençlere adaması.
Yani şöyle bir eksiğimiz var. Bakın e, Halk T V veya işte bir iki kanal haricinde bizim partimizin e, söylemlerini, programını, projelerini anlatan veyahut da yer veren televizyon kanalı yok. Bunu herkes biliyor. Öyleyse biz bunu nasıl telafi etmemiz gerekiyor? Genel başkanımızın o güzel söylemlerini, partimizin o güzel projelerini anlatacak, halkla buluşturacak örgütler lazım. İlçe başkanları lazım, yöneticiler lazım, il başkanları lazım. Bizim eksiğimiz buydu. Bu seçimlerde, e, parti içi yapacağımız bu seçimlerde güzel demokrasinin en güzel örneğini göstereceğiz. Demokrasi şöleni yaşayacağız inşallah. Ve oradan çıkacak sonuçlarla arkadaşlarımız, seçilen arkadaşlarımızla birlikte bizler de yerel yöneticiler olarak partimizin o mükemmel projelerini halkla buluşturma adına üzerimize düşen görevi eksiksiz şekilde yapacağız.
Eksiksiz yapılacak. Çünkü gerçekten yerel yönetimlerdeki başarılar genel seçimleri çok etkiliyor.
Evet.
Ki seçim bildirgelerindeki birçok madde aslında Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler yapıyorlar, uyguluyorlar.
Evet. Evet.
Bunun biraz daha genele taşınması gerekiyor. Dediğiniz gibi örgütlenme işi.
Tabii tabii. Biz göreve geldiğimizde belediyenin kasasında altmış iki bin lira gibi küçük bir komik rakam vardı. Dediler ki bunlar çalışanların parasını ödeyemez. Oysa ki biz geldiğimiz günden beri hem çalışanların parasını ödüyoruz. Bize altı yedi milyon diye bıraktıkları otuz milyonlar düzeyinde çıkan o borçları, onların borçlarını ödüyoruz. Yarıya, yarı yarıya düşürdük bir yılda, bir buçuk yılda. Ee, ve o kadar çok iş yapıyoruz ki yaptırdığımız hem fiziki projeler, sosyal projeler, kültürel etkinlikler ki bunların birçoğunu, bazılarını biliyorsunuz sizler de.
Evet, evet.
Onlarla birlikte yaptığımız bütün et, e, şeylerin, işlerin, projelerin bedelini de günü gününe ödüyoruz.
Doğru.
Bilinmeyen bir Mudanya'yı Türkiye'de ve dünyada bilinen hale getirdik. Barış'ın başkenti, barış şehri yaptık Mudanya'mızı. Bunun da ne kadar önemli olduğunu yurt dışı gezilerimizde hep görüyoruz.
Evet, tescillendi de Guinness rekorlarda.
Yani işte, evet, <laughs> evet, evet, Guinness rekoru kırdık, rekorlar kitabına girdik.
Barış'ın başkenti oldu da tescillendi, evet.
Çok e, önemli bir gelişmeydi. E, bundan da gurur duyuyorum.
Evet. Peki burada yaşayan halk mutlu mu? Mudanya'da.
Yani gezerseniz e, çok mutlu olduğunu göreceksiniz.
Hı hı.
E, tabii ki her taraf, her yerde olduğu gibi ülkemizin, Mudanya'mızda da e, işsizlik anlamında, yoksulluk anlamında sıkıntılar var. Bunları çözmeye çalışıyoruz. Çeşitli projelerimizde. Bir Zeytin Dalı projemiz var, Uğur Böceği projemiz var.
Evet.
İşte e, Genel Başkanımız da çok güzel söyler, ağzına da çok yakışır. Kimse kimsesiz kalmayacak diyor bizim iktidarımızda. Hiçbir çocuk yatağına aç girmeyecek diye bunu e, bazı mitinglerinde söyler.
Aç girmeyecek.
Bizler de onu e, kendimize ilke edindik. Kimse kimsesiz kalmayacak, hiçbir çocuk yatağına aç girmeyecek diyerek Zeytin Dalı projemiz var bizim.
Evet.
Bu Zeytin Dalı projemizde doktorumuz, hemşiremiz, hasta bakıcımız, e, saç sakal tıraşı yapan kadın ve erkek berberimiz, işte yardımcı personellerimiz var. Bu insanlarımız kimsesiz, yaşlı, bakıma muhtaç, engelli yurttaşlarımız ev ev geziyorlar. Hiç kimseyi rencide etmeden, reklamını yapmadan, onların e, onuruyla, gururuyla oynamadan onlara hizmet veriyoruz, sağlık hizmeti veriyoruz.
Rencide olmadan, doğru.
Saç sakal tıraşları yapılıyor, onlara masaj yapılıyor.
Ne güzel.
Onların ihtiyacı olursa daha donanımlı hastanelere götürülüyor.
Hmm.
İşte gıda ihtiyacı, evlerinin boyası, badanası, eşya ihtiyacı dahil her şey, yani düşünebildiğiniz, hatta onların kendi çocuklarının yapmadığı banyosunu dahi Bizim elemanlarımız yapıyor. Böylesine bir anlayışımız var. İşte kimse kimsesiz olmama yolunda projemiz hemen hemen gerçekleşmiş durumda.
Olmayacak. Aslında evet. Evet.
E, şimdi Uğur Böceği projemiz de hayata geçecek. O da e, gebe kadınlarımızın doğum öncesi, doğum anı ve sonrasında e, hem bebeğin hem de annenin e, bakımıyla ilgili bir projemiz. Sağlık hizmeti var, gıda yardımı var. İşte onun devamlı kontrol altında olması, o bebeğin işte dünyaya geldiğinde hoş geldin bebek, hoş geldin bebek, yaşama sırası sende diyeceğiz.
Doğumdan önce, doğumdan sonra. Evet.
Ona yine sahipleneceğiz.
Çok güzel.
Onun eğitimine varana kadar, genç bir insan olana kadar, işte bu ülkeye yararlı bir insan olması için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz.
Çok güzel.
Hem anne sağlığı açısından hem bebek sağlığı açısından bu projemiz de yakında hayata geçecek. Tabii arada kaldı gençlerimiz, orta yaş grubu.
<laughs> Doğru. Onlar için neler var?
Onlarla ilgili de bir gençlik kamp, gençlik kampı projemiz de e, hazırlanıyor.
<laughs>
E, o da bizim seçimlerde verdiğimiz proje e, sözlerden bir tanesiydi. Sanıyorum onu da kısa sürede gerçekleştireceğiz. Yerini bulduk. Yerini tespit ettik. Çok güzel bir yer. Orası da hayata geçtiğinde dediğim gibi doğumdan ölüme bütün insanlarımıza dokunmuş olacağız.
Evet, hepsi. Bütün hepsi.
Tabii ki diğer fiziki projemizde de Mudanya'mızın bugüne kadarki hor kullanan Mudanya'mızın var olan tarihi, kültürel değerleriyle birlikte geleceğe taşınması için elimizden gelen bütün çabayı koruyarak, güzelleştirip geliştireceğiz.
Evet. Geliştireceksiniz. Peki turist e, geliyor mu buraya? Yani turizm nasıl burada başkanım?
otuz Mart'tan sonra Mudanya'mıza gelen sayısında çok büyük artış var.
Yani çok fazla em- e, gelip insanların buraya gezdiğini biliyorum ben, duyuyorum.
Evet. Hem yerli anlamda hem de yabancı turist anlamında çok sayıda gelenimiz oldu.
Hı hı.
Bu da tabii ki artık otuz Mart'tan sonra, çünkü bir güneş doğdu. Biz öyle diyoruz. Bunu böyle ifade ediyoruz. Bu güneş Cumhuriyetimizin bütün değerlerini yansıtan, o aydınlık değerlerini yansıtan, insanımızı insan yapan, bütün değerlerin var olduğu bu demokrasi güneşi, bu özgürlük güneşi, bu sevgi, saygı, kardeşlik güneşi, bu barış güneşi, bu cumhuriyet güneşi. Bu cumhuriyet güneşi de insanlarımız e, rahatlıkla geliyor, kendilerini ifade ediyorlar. İşte bu güzelim Mudanya'mızın bütün güzelliklerinde yaşamlarını geçiriyorlar. E, onlar mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz. Tabii ki esnafımız kazanıyor. Mudanya'mızın gelir seviyesine az da olsa bir katkı sunuluyor tabii ki.
Değil mi? Bir et, etkiliyordur tabii ki başkanım. Ee, şimdi <clears throat> milli bayramlarımıza geleceğim.
Evet.
Özellikle e, çok şey son dönemlerde çok kutlayamaz hale geldik ve beni en çok üzen olay on Kasım'da e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan saldırılar.
Evet.
Lafla, sözle yapılan saldırılar. Cumhuriyet'in nimetlerinden bu kadar faydalanıp da Cumhuriyeti kuran bir kişi üzerine bu kadar saldırının olması neye bağlıyorsun? Yani neden bu şekilde e, bunu yok edilmek için uğraşılıyor Türkiye'de?
Yani bu Cumhuriyetimiz kurulduğundan beri gelen bir takım e, o yobaz zihniyetin e, işte örgütlenerek çeşitli şekillerde e, zaman zaman işte cemaat dediğimiz toplumlaşarak, kalabalıklaşarak geldikleri son nokta. Tabii ki e, cesaret aldıkları yerde belli. Bu cesareti e, almasalar onlar o kadar rahat olamazlardı. Cumhuriyeti e, kuran bir insanın, bizim Mustafa Kemal'imizin Onun manevi, maneviyatına dil uzatılması kadar bu ülkede e, acı bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani bu en acı yaşayacağımız, duyacağımız, kulaklarımızın duyacağı en kötü sözlerdir. Bundan daha kötüsü olmaz. E, umarım önümüzdeki yıllarda o insanlar da gittikleri yanlışı görürler ve doğruya doğru dönerler. Ben bu konuyla ilgili hemen aklıma geldi bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bir gün bir telefon çaldı. Karşımdaki insan binlerce dua ediyor. Başkanım senden Allah razı olsun ve bildiği, bildiğimiz dualar.
Evet.
Hayırdır işte ben kimim, işte şu dedi, kendisini tanıttı. Başkanım dedi ben bugüne kadar dedi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adı geçtiğinde, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adı geçtiğinde ve hatta dedi Atatürk'ün adı geçtiğinde küfür ediyordum dedi.
Aa.
Ama dedi siz dedi beni değiştirdiniz dedi.
Açık açık söyledi bunu.
Açık açık söyledi bunu. Ve telefonu falan kayıtlı.
Çok iyi.
Açık açık söyledi.
Aa.
Siz dedi beni değiştirdiniz dedi. Sizden dedi Allah razı olsun dedi. Bizim beynimizi dedi nasıl yıkamışlar dedi. Bizi dedi nasıl yanlış yönlendirmişler dedi.
Çok var böyle insan aslında ülkede.
Ve yaptığımız şeyler ne biliyor musunuz e, aslanım? Biz göreve geldiğimizden beri o kadar çok iş, yaptığımız işlerden bir tanesi. Bütün camilerimizin bakımını, boyası, tadilatını yapıyoruz. Temizliğini yapıyoruz. Düzenli olarak ekibimiz var. Halılarını yıkar, camlarını siler, süpürür, herkes. Bütün camilerimiz, yetmiş civarında camimiz var. Hepsi tertemiz. Diyorum ki din bizim dinimiz, güzel dinimiz. Benim insanım da ibadetini en temiz camide yapmalı. En sağlıklı camide yapmalı. Yaptığımız şey bu. İnsanlarımızın artık yanlış yönlendirmesine fırsat vermeyeceğiz. O insanlarımızın uyanıp bu ülkenin değerlerine, misaki milli sınırlar içerisindeki Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğünü koruması adına ve değerlerine sahip çıkması adına Mudanya'mızda elimizden gelen e, çabayı belediye başkanı olarak gösterdik bugüne kadar. Bundan sonra da göstermeye devam edeceğiz.
Evet doğru. Hemen bunun üzerine bir laf aklıma geldi. Karl Marx'ın da sanırım. Dünyada e, yapılan en iyi siyaset din üzerine yapılan siyasettir demiştir.
Tabii din, dinimizi siyasete alet olmaktan çıkartıyoruz.
Hı hı.
Mudanya'mızda dinimiz siyasete alet olmaktan çıkmıştır. Buna artık izin vermiyoruz.
Çıkmıştır, değil mi?
Hiçbir onların ister oy versin ister oy vermesin. Onların vicdanında kalmış.
Peki başkanım, bu kadar güzel proje yapıyorsunuz. Yani Mudanya için en büyük hayaliniz nedir? Ne, ne yapmak istersiniz?
Yani Mudanya'mızın aslında bugüne kadar yönetilmediği için sorunlar o kadar büyütülmüş ki. Yani ulaşım sorunu, otopark sorunu, park bahçeleri, çocuk bahçeleri, eğitim, sağlık, her sor, her şey, her alanda, kültürel anlamda çok eksiklikleri vardı. Hiç yoktu hatta.
Hı hı.
Sosyal anlamda hiç faaliyetleri yoktu. Hep e, fakir bırakılmış.
E, ve de e, fiziki şeyleri, e, güzellikleri bozulmuş, betonlaştırılmış, betonlaştırılmış.
Anlatılmamış. Çok fazla anlatılmamış, evet.
Yani bu güzelliklerimiz başka yerlerde konuşulup anlatılmamış, tanıtılmamış.
Doğru.
Bizler e, betonlaşmış yerler yapacak bir şeyimiz yok ama çok güzel, dediğim gibi tarihi yerlerimiz var, tarihi yapılarımız var. İşte gördüğünüz gibi yeşili, yeşili bol, denizi e, mükemmel, havası mükemmel, e, diğer dinlere, kültürlere ait yapılar var.
Yeşili çok bol bir kere. Evet.
Bu yapıların restore edilerek geleceğe insanlar kazandırılmasını istiyoruz. Yani kentimizin bütün değerlerini koruyarak güzelleştirme amacındayız. E, bunun da, bunda da önemli ölçüde mesafeler aldık. E, projemizi gerçekleştirdik. İlk e, dış cephe restorasyon projemizin ilk etabının projesinin ihalesi yapıldı. Şu anda çalışmalar bitme aşamasındadır, öyle tahmin ediyorum. Yine e, ilk kez Mudanya'mızda e, turizm master planı hazırlanıyor. O da çalışmalar bitti, işte e, doküman haline e, dönüşme aşamasında. Önümüzdeki günlerde işte bu diğer etkinliklerle, tabii ki mütareke etkinlikleri bu sene yapamadık.
Maalesef.
Yani e, buradan da tabii ki Genel Başkanımız geçen yıl yaptığımız mütareke etkinliklerine gelecekti. Çok güzel etkinlikler olmuştu. Bu etkinliklerin kapsamında Mudanya'mızın çok önemli tarımsal değeri olan Karaincir şenliğimizi yapmıştık. İşte e, bağ bozumu şenliğini yapmıştık.
Bağ bozulmuş yani, doğru.
Siyah üzüm, üzümümüz var, çok e, önemli bir meyvemiz. Ve Trilye tipi, bulunduğumuz Trilye tipi zeytin.
Buranın zeytini değil mi meşhur?
Zeytin dünyanın bir numaralı zeytini.
Evet.
Onunla ilgili şenliğimiz e, e, devam ederken işte kötü hava koşullarından dolayı dış mekanlardaki e, etkinlikler yapılamamıştı.
Maalesef.
Bu sene de yine aynı bir talihsizliği yaşadık ama daha önemlisi ülkemizin içerisinde bulunduğu o terör belasıydı.
Terör belası, evet.
Terörden dolayı birçok canımızın, yavrumuzun hayatını kaybetmesiydi. E, analar ağlarken, bizler de ağlarken e, eğlenmek bize yakışmazdı. Onlarla birlikte ülkemizin geleceğini, bu sorunu nasıl çözeriz diye çalışmalar yaptık. E, umarım buradan şunu söylemek istiyordum. Geçen yıl Genel Başkanımız gelecekti.
Evet, biliyorum, gelecekti buraya.
on bir Ekim'de bütün hazırlıklar tamamdı.
Hı hı.
O bir talihsizlik yaşanmıştı. E, sanırım Kobane olayları e, olmuştu.
Evet.
E, tabii ki konum itibariyle de e, katılması gereken güvenlik toplantılarından dolayı Mudanya müta-, e, şeyi, mitingi iptal edilmişti.
Miting iptal oldu, evet.
Bu dönemde, bu senede şeyi yapacaktık. E, siz de biliyorsunuz, Halk Arenası'nı yine evet, Bursa miting, Bursa mitinginden sonra akşam akşamı e, Halk Arenası programı olacaktı ve konuğumuz da Genel Başkanımız olacaktı.
Evet, o da e, maalesef kısmet olmadı.
Bizler de e, Genel Başkanımıza e, sözüm vardı benim. Adaylığım kesinleştiği gün.
E, Mudanya'nın anahtarını size size tes- e, getireceğim demiştim.
Öyle mi?
Sözümdü sözümde durdu, durmamın karşılığında da o anahtar halen daha duruyor.
<laughs> Duruyor.
Sanıyorum önümüzdeki hafta e, Ankara ziyaretimizde Genel Başkanımıza sunacağım.
Teslim edeceksiniz. Teslim edeceksiniz.
E, çünkü e, çok yoğun günler, çok çalıştığını biliyorum.
Doğru.
Ama e, kendisinin de e, uygun olan en kısa zamanda Mudanya'mıza geleceğine de inancım tam, onu da biliyorum. Mudanya'yı ve e, bizleri çok sevdiğini biliyorum. Bizim onu sevdiğimiz gibi bu sevgimiz karşılıklı devam edecek.
Devam edecek, evet. Peki programımızın sonuna geliyoruz başkanım. Ee, yeşillikler çok fazla dediğim gibi.
Evet.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerlerde genelde yaşanacak yerler oluyor ve rantsal dönüşüme çok izin verilmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Burada da bu tür talepler oluyor mu? Yani kentsel dönüşüm kısmında bir şeyler, talepler var mı?
Yani e, var fakat çok fazla biz e, gündeme getirmiyoruz. Çünkü e, Mudanya'mızın planlarını yeniden e, yapılması için çalışmaya girdik biz. Yaklaşık yedi sekiz ay gibi oldu. Söz vermiştik. Dedik ki e, Mudanya'da yaşayan insanlarımızın doğasıyla, Allah'ın yarattığı bu güzel doğayla, yarattığı bütün canlılarla birlikte insanı insan yapan bütün değerlerin coşkuyla yaşanacağı, Cumhuriyetimizin bütün değerlerinin coşkuyla yaşanacağı bir kenti yaratmak için bir plan çalışması yapalım dedik. Çocuk oyun bahçelerinden, yoluna, yordamına, yani e, traktörüne, e, parklarına, bahçelerine, eğitim alanlarına, sağlık alanlarına varana kadar.
Trafodan bir kedi kaçmış bu arada başkanım. <laughs>
Ne yazık ki öyle bir talihsizlik de yaşadık.
Maalesef.
Öyle komik olaylar da yaşadık.
Maalesef.
E, yani insanı insan yapan bütün değerlerin var olduğu bir kent, geçmişini korumuş, geliştirmiş, e, var olan doğasını en iyi şekilde insanlara hizmet veren hale getirmiş, denizinden faydalanan, kumsalından faydalanan, ağacından, çiçeğinden faydalanan bir kent e, yaratalım, bir plan çalışması yapalım dedik. Bu plan çalışması devam ediyor. Biz buna Mudanya'nın, Mudanya'mızın anayasası dedik. E, tabii ki <laughs>
Ya, çok güzel. <laughs> Şaro.
tabii ki olağanüstü, çok doğal.
Değil mi? Normal.
Başkan gibi doğaçlama bir şey oldu.
<laughs> Sizi vallahi çok seviyorlar.
Evet. Yani e, bütün Mudanyalıların sevdiği gibi tabii ki.
<laughs> Vallahi çok güzel.
E, böyle bir şey e, plan çalışması önümüzdeki günlerde sonlanacak.
<laughs>
Bu bizim Mudanya'mızın anayasası olacak. Bu anayasamızda plan e, içerisinde ne olacak? Doğası korunmuş, denizi korunmuş, güzellikleri korunmuş, tarihi değerleri korunmuş, kültürel değerleri korunmuş.
Çok güzel. Evet.
Tabii ki tarım alanları da korunmuş. O tarım ürünlerinin elde e, e, üreticiler tarafından elde ettikleri gelirler sayesinde betonlaşmasına izin verilmediği bir anlayışı yaratmamız gerekiyor.
Verim yani.
Yani ben bunu zaman zaman da söylüyorum, hepimizin bildiği köylümüzü yeniden Milletimizin efendisi yapacağız bu projemizin sayesinde, bu plan sayesinde.
Milletin efendi. E, bu kadar şey üretilirken e, yatırımcı geliyor mu buraya? Bunların alınması, dağıtılması konusunda.
Geliyor, geliyor. Yani son bu sene çok daha iyi olduğunu, fiyatların yukarıya doğru çıktığını öğrendik. Hem zeytin anlamında da öyle. Sanıyorum belki üreticimizin tam anlamıyla istediği rakamlar olmasa da bu seneki ürünün bolluğundan kaynaklanan bir rahatlık olacaktır diye düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz.
Evet.
Evet. Başkanım peki son olarak e, Halk T V ekranlarından e, vatandaşlara ne mesaj verirsiniz?
Şunu söyledik. Mudanya'da güzel şeyler olacak dedik biz. Mudanya ile herkes gurur duyacak dedik. Bu süreci böyle geldik. Bugüne kadar herkes gurur duydu. Bundan sonra da gurur duyacak. Asla kendi şahsımıza, partimize ve ülkemize, insanımıza ufacık bir kere e, kara leke düşürmeyeceğimizi herkesin bilmesini istiyorum. Temiz, dürüst, ahlaklı siyasetin nasıl yapılacağını herkes Mudanya'dan görüyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer e, iktidarda olduğu belediyelerde de olduğunu görüyor. Bizler bu ülke için canımızı seve seve vermeye hazır insanlarız. Çünkü biz bu ülkeyi kuran, bu cumhuriyeti kuran insanların torunlarıyız. O partinin üyesiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyiz. Bizim görevimiz partimizin, cumhuriyeti kuran partimizin, cumhuriyeti yöneten parti konumuna gelmesi için en doğru şeyleri yapmamız gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi olmadan bu cumhuriyetin değerlerinin ayakta kalması mümkün değil. Bunu herkes biliyor. Sahip çıkan biziz. Öyleyse yöneten biz olmalıyız. Kuran biz, sahip çıkan biz, yöneten biz olmalıyız.
Yöneten de, evet.
İşte bu Mudanya'da güzel bir örneğini yaşıyoruz. Ve bunu bakın şöyle bir şey daha söyleyeyim, buradan yanlış anlaşılmasın. otuz Mart akşamına kadar çok doğal tabii ki partimin adayıydım. Ama otuz Mart'tan sonra bütün Mudanya'nın belediye başkanıyım. Hiç kimse bana diyemez. O parti bu parti kayırılmıştır veya ötekileştirilmiştir diye.
Ayrım yapmadan.
Hiç kimse oy versin vermesin, hiç kimse ötekileştirilmemiştir. Az önce anlattığım bazı şeylerde gördünüz. Ve bu hizmetleri yaparken zevkle yapıyorum. İçimden gelerek yapıyorum. Çünkü bizim mayamız böyle. Bizim partimizin bize öğrettiği öğretiler böyle. Bu öğretiler sayesinde biz bu hizmetleri yapabiliyoruz. Büyüklerimiz bize böyle emanet etti. Bize böyle gösterdiler. Ve biz bunları yaparken dediğim gibi hiç zorlanmadığımız gibi karşımızdaki insanların mutluluğu, yapılan anketlerde memnuniyet oranına baktığınızda yüzde kırk iki ile geldiğimiz görevin yüzde doksanlar seviyesinde olduğunu herkes görüyor.
Yüksek. Evet.
Gerek bizim yaptırdığımız anketlerde, diğer partilerin e, e, anketlerinde sonuç aynı. E, önümüzdeki seçimlerde e, çok rahat bir seçim olacaktır tabii ki ama Şey yok, e, tembellik yok. Çalışmaya devam. Çünkü söz verdik. yüz projemiz var dedik. Bu yüz projemizi e, tamamını bu ilk beş yılda bitirmek için e, elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz.
Tamamlayacaksınız.
Tabii ki bu projeler gerçekleştirdikçe de Mudanya'mızın hem tanıtılması üst seviyelere çıkacak, Mudanya'daki insanlarımızın mutluluğu üst seviyelere çıkacak.
Doğru. Memnuniyeti daha da artacak.
Tabii ki inşallah da kimsenin kimsesiz kalmadığı, hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, sıfır yoksulluk, sıfır işsizlik e, anlayışının gerçekleştiği bir kent e, gerçekleşmiş olacaktır diye düşünüyorum. Bütün projelerimiz, çalışmalarımız bunun için.
Bunun için. Temiz, doğru ve düzgün siyaset dediniz.
Evet.
Sonunda kazanan da olacak zaten, değil mi başkanım?
Yani doğru tek ve her zaman kazanır. E, hepimizin büyükleri, annemiz, babamız, dedelerimiz e, söylemiştir. Oğlum, kızım, dürüst ol, yalan söyleme. Doğru ol, işte yalan söyleme. Dürüst insan der, sallanır ama yıkılmaz.
Ondan sonra
Biz de e, genel başkanımız gibi dimdik, dürüst olmaya devam edeceğiz.
dimdik.
Dürüst siyaset yapmaya devam edeceğiz. E, ülkemizin misak-ı milli sınırlar içerisindeki yaklaşık seksen milyon insanımıza kendimizi anlatana kadar, bu ülkeyi yöneten e, konumuna gelene kadar çalışmalarımıza aralıksız devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Evet, çok güzel sohbetti.
Evet.
Ee, ben her geldiğimde çok böyle şey, hani yetmiyor bir program başkanım.
Evet. Çabuk geçiyor zaman.
Evet, gerçekten çok güzel geçiyor. Şey, bizi bu güzel ilçede, bu güzel Mudanya'da ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Halk T V ekibi olarak.
Ben teşekkür ederim. Size, Halk T V ekibine, çalışanlarına ve burada olmayan e, Ankara'da, İzmir'de, çeşitli kentlerde olan tüm Halk T V e, çalışanlarına sevgilerimizi sunuyoruz.
Evet.
Ve buradan bir mesaj da verelim değil mi Mudanya'mıza?
Tabii ki, tabii ki.
Ben hep söylüyorum e, Mudanyalı hemşerimle ilgili. Ben onları bugün dünden daha çok, yarın bugün da, bugünden daha çok sevmeye devam edeceğim. Onlar da beni böyle sevdikçe Mudanya'mız için güzel hizmetler sırasıyla gelecektir. Ee, tekrar hem Mudanyalı hemşerime, bizi izleyenlere, Halk T V izleyicilerine sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, e, Barış'ın başkenti, e, Barış'ın, e, barış sembolünün de başladığı, rekorunun kırıldığı yerden seslendik.
Evet. Rekorunun kırıldı.
Bu ayrıca bir gurur verici bir şey bizim için de.
Gurur verici.
Evet, bu haftaki programımızı burada sonlandırıyoruz. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ama bu gece uyumadan önce.